Teleferik kazasının siyasi hesap güdülmeden tüm yönleriyle aydınlatılmasını, ihmali olanların hukuk önünde mutlaka hesap vermesini ve bu olaydan herkesin ders çıkararak bir daha benzer hadiseler yaşamamak için gerekli tüm tedbirlerin alınmasını temenni ediyorum. Muhterem arkadaşlar, Gazze hala kanayan bir yara, dinmeyen yürek acımız hepimizin. 3 çeyrek asırdır devam eden ve yeni 7 Ekim'den bugüne her geçen gün daha da şiddetlenen Siyonist zulüm yine de Ramazan dinlemedi, bayram dinlemedi. Hiçbir insani değeri tanımayan işgal rejimi, kundaktaki bebekleri, ki emzikli çocukları, hamile kadınları, hasta yatağındaki yaşlıları dahi acımasızca ve bilerek katletmeye hala devam ediyor. Edildi. Yüz binlercesi de evlerinden, barklarından edildiler. Okullar, hastahaneler, ambulanslar ve ibadethaneler doğrudan ve alçakça maalesef hedef alındı. Tüm bu olup bitenlerin hepsi dünyanın gözünün içine baka baka biz Müslümanlara da adeta meydan okurcasına yapıldı ve yapılmaya devam ediyor. Sözde asli görevleri dünya üzerinde huzur ve barışı tesis etmek olan uluslararası kurum ve kuruluşlar ise aylar yapıldı ve yapılmaya devam Ediyor. Sözde asli görevleri söylüyorum. Maalesef bunların, bu ülkelerin, bu kurumların hepsi sınıfta kalmıştır. Hepsi.
Çok fazla otel, çok az zaman. Doğru olanı bulmak artık çok kolay. Hotels.com'la uygulamada karşılaştırıp